Selamünaleyküm sevgili dostlar. Kumsaati Hanem Seyyah'tan sevgiler. Sümela'ya geldik. Sümela'nın şifresini çözmeye geldik. Sümela gerçekten ilginç bir manastır. Biliyorsunuz, kanalı takip ediyorsanız mutlaka görmüşsünüzdür. Takip etmiyorsanız da edin lütfen. Türkiye'nin her yerini gezmeye çalışıyoruz. Gizemli yerlere gidiyoruz, tarihi yerlere gidiyoruz, tarihi camilere gidiyoruz. Manastırlar varsa oralara gidiyoruz. Şimdi Sümela Manastırı ilginç bir manastır. Bununla ilgili birçok video var biliyorum ama burayı çekmeden de olmazdı. Trabzon'a geldiğiniz zaman Sümela Manastırı'nı görmeden zaten gitmemelisiniz. Sümela Manastırı yerden vadiye 300 metrelik bir mesafede kurulmuş. 4. yüzyılda kurulduğu tahmin edilen bir manastır. İki tane keşiş tarafından kuruluyor. Önce küçük oluyor. Küçük olarak kuruluyor manastır. Daha sonra da zaman içerisinde büyüyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun egemenliği altına girdiği zaman da biliyorsunuz Osmanlı İmparatorluğu farklı dinlere de saygı gösteriyordu. Dolayısıyla buraya da dokunmuyor. Sümela Manastırı zaman içerisinde 18. yüzyılda özellikle büyüyor ve bu hale geliyor. Şimdi içerisinde birçok gizemli yol var. Hazinelerin olduğu söyleniyor Sümela Manastırı'nda. Şimdi buradan tepeye neden kurulur bir manastır. Ruhban okulu şeklinde insanların gidip buralarda ibadet ettiği bir yer burası. Bakın 4. yüzyıldan bahsediyorum. Yani İslamiyet henüz inmemiş. Bu 4. yüzyılda, yani 300'lü yıllarda yapıldığı, 350'li yıllarda yapıldığı tahmin ediliyor buranın. Dolayısıyla buranın önemi de ilk daha İslamiyet'ten önce olduğu için de başka bir anlamı var buranın tabii ki. Şu anda burası müze olarak kullanılıyor. Yola geldiğiniz zaman buraya 300 metre kadar bir mesafede yürüme mesafesiyle devam ediyorsunuz. Kış aylarında geldiğimiz için şanslıyız. Şu anda kimse yok. Yukarı doğru gideceğiz. Drone'umuzla da Hezarfen'le de görüntülemeye çalışacağız. Gerçekten ilginç bir yer burası, Sümela Manastırı. Sözü fazla uzatmayalım. Sümela'ya doğru gidelim bakalım Sümela'nın sırrı neymiş. Hadi bakalım devam edelim.
Efsaneye göre her şey iki keşişin rüya görmesiyle başlar. Birbirlerini daha önce hiç görmemiş Barnabas ile Sofronios adında iki keşiş bir gece rüyalarında manastırın bulunduğu yerde Hazreti Meryem'i kucağında İsa peygamber ile görür. Bu rüyadan oldukça etkilenen keşişler önce anlam veremezler. Ancak bir sonraki gecede aynı rüyayı gören keşişler bu kez ne yapmaları gerektiğini bilerek uyanmışlardır. Çünkü Meryem rüyalarında göründüğü yerde adına kilise yapılmasını istemiştir. Bunun üzerine birbirlerinden habersiz olan keşişler yola koyulmuşlardır. Manastıra vardıklarında tanışıp gördükleri rüyayı birbirlerine anlatan bu iki keşiş vakit kaybetmeden bu kilisenin yapımına başlamışlardır.
Gördükleri tasvirin resmini de çok geçmeden tahta zemin üzerine yapılmış vaziyette bulan keşişler şaşkınlık yaşamışlar ama bu resmi gören ilk onlar değildir. Yakın çevrelerde yaşayan halk bu resmi daha önce görüp yok etmeye bile kalkışmış ancak tüm çabalarına rağmen başarısız olmuşlardır. Kilisenin inşa çalışmaları yapıldığı sırada Barnabas elinden yaralanmış ve tam o sırada mucizevi bir şey yaşanmıştır. Taşların yukarı tarafından süzülen su, Barnabas'ın elinin üzerine dökülerek yaralı eli iyileştirmiştir. Böylelikle mübarek olduğu düşünülen o yere de ayazma yapılmıştır.
Bakın duvarlardaki fresklere bakın. Yani 4. yüzyılda, 5. yüzyılda, 6. yüzyılda neyse artık birileri bunları yapmışlar, resmetmişler duvarlara. Gerçekten çok ilginç. Yani benim çok dikkatimi çekiyor buralar. Bilmiyorum sizin dikkatinizi çekiyor mu? En azından gelip böyle bir görün, bir fotoğraf çekinin. Bence gelinmesi gereken bir yer. Yemekhanesi. Ya yemekhaneyi merak ettim. Yemekhaneye bakalım. Kileri burada. Yemekhanesi büyük. Buralarda tabii gizli alanlar da var. Giremeyeceğimiz yerlere girmek istiyorum ya. Bunlar neymiş burası? Girdik abi.
Evet. Bakın şimdi şu pencereden ulan insan burada sıkılır ya.
Manastırın 18. ve 19. yüzyılda da birçok bölümü yenilenmiş, bazı yeni binaların ve fresklerin eklenmesiyle ihtişamlı bir görünüm kazanmıştır.
Evet, birçok oda var, odacık var. Bakın öğrenci odaları, burası kütüphane. Şimdi kütüphaneye girelim. Yani küçük bir kütüphane. Tabi burada kaç kişi yaşıyor bilmiyoruz. Çok fazla da bilgi yok aslında burayla ilgili. Evet, açılamayan bir pencere kolu var. Ya manzara çok güzel ama tabii burada kim ne çekti, ne ızdıraplar çektiler, neler oldu bilmiyorum tabii ki. Düşünsenize buradasınız ve başınızda bir tane rahip var. Artık onun insafına mı kaldınız? Şurası kilermiş. Şu kiler öğrenci odaları. Çıkış. Burada anlatılan bir şey var. Bir girelim bakalım.
Pantokrator İsa betimlemesi yer almaktadır. Hazreti İsa sağ eliyle takdis işareti yapmakta, sol eliyle ise kutsal kitabı taşımaktadır. Kutsama işareti Hazreti İsa'nın sonsuza dek baş kahin olduğunu ifade eder. Parmakların durumu üçlü birlikte tek tanrıyı ve diğer ikisi de Mesih İsa'nın çift
Rahip odasıymış. Yani burası şu anda farklı bir dinin sembolize edildiği bir yer. Benim dikkatimi çekmiyor ama gezilecek yerler arasında buraya mutlaka gelinmeli diye düşünüyorum. Sevgili dostlar, Sümela Manastırı'ndan sizlere seslendik. Sümela Manastırı gerçekten de gelinip görülmesi gereken bir yer. Sizlere dışarıdan da gösterdik drone'umuz Hezarfen'in aracılığıyla. Sümela Manastırı ilginç bir manastır. Tabii farklı bir inanışı şu anda temsil ettiği için benim çok dikkatimi çekmiyor ama kendi kültürümüz içerisinde, kendi topraklarımız içerisinde güzel bir yer. Trabzon'a geldiğinizde buraya mutlaka uğrayın. Sümela'nın şifresini çözemedik ama video faydalı oldu diye düşünüyorum. Bizler yeni rotalarımıza doğru giderken sizler de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kumsaati Hanem'de kalın. Allah'a emanet olun.
Burada kemençe çalan arkadaşları görüyorum.
Kız senin sebebi ne? Yar senin sebebi ne? Kaldın İstanbul'larda, kaldın İstanbul.